Arkadaşlar merhaba. Bugün on bir bin altı yüz kilometreye geldi motorum. Şöyle. Zaten bununla alakalı bir daha video çeker miyim bilmiyorum, belki çekerim. on bir bin altı yüz. dokuz bin üç yüzde aldım ben motoru. dokuz bin üç yüzden sonra kaç kilometre? üç bin üç yüz kilometrelik deneyimimi anlatacağım. Motorun da kendi durumu var. on bir bin altı yüz kilometrede nasıl? on iki bin diyelim. Çünkü aktif kullanıyorum motoru. on iki bin geldi yani. on iki bine geldi. on iki bin kilometrede neler oluyor motora? Neler yaptım? Neler geldi başıma? Yani, e, onları anlatacağım. E, ilk öncelikle şurası kırılmıştı. Şuradan gene kırık bak. Şurası kırılmış gene. Gözüküyor mu? Şöyle yakınlaştırayım biraz. Şurası kırılmış arkadaşlar. Bu kronik galiba. Diğer kaplarda da var. Diğer kaplarda da var. Bunları taktım. Artı şurası kırıldı. Şuradan şu şeyin oradan kırıldı. Buna C G, e, ayna kısmını taktım. Fren kısmını taktım. C G'lerin şöyle. O geldi başıma. İşte ufak tefek şeyler geldi. Neler yaptım bugüne kadar araba, motora. Şunları taktım arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Yani böyle eski yüz üç tarzına benzedi. Benim de hoşuma gidiyor. Güzel duruyor. Motoru yeni yıkadım. Pisken video çekmiştim bir tane. Dedim pis video atmayayım. Bir yıkayayım dedim. Öyle bir video atayım. Şöyle göstereyim. Şurasını bizim arkadaş, e, tekrardan benim yapmadan önceki halini çekseydim keşke ama koparttırmış buradan. Buralarda gevşiyor arkadaşlar. Burayı Loctite'la sıkarsınız. Buralar gevşemesin. Çünkü arka çamurluk önemli yer. Koparsa da bulamazsınız. Yani parçaları da sıkıntılı galiba. Gerçi bozulan parçası yok ama yani onu bu, bunu düşürdüğünüz zaman bilmiyorum fark edersiniz ya zaten. İnşallah düşürmezsiniz. Ama buralarını iyi sıkın. Burası gevşemişti. Düşecek kadar değildi. İki tane cıvata atmışlar zaten. Düşmez de takırtı yaptığı zaman zaten kendi havadanlığı var. Oradaki şeylerle sıkarsınız. Bunu taktırdım. Pek kullanmıyorum. yüz elli liraydı. Dedim alayım, belki güzel durur.
Şu şeyleri, reflektörleri yirmi liraya on tane satıyorlardı. Aldım, bir tanesini kestim. Şöyleydi. Bir tanesini kestim, şuraya koydum. Burası böyle. Ee, öbür tarafta da var. Burada var. Şu yanda var. Bir de şurada var. Yani motor genel anlamıyla çok sağlam arkadaşlar. Şu motoru on iki bin kilometrede demezsiniz. on bir bin beş yüz kilometrede, altı yüz kilometrede demezsiniz. Başıma şu da geldi. Ee, şurası da yırtıldı. Nedenini bilmiyorum. Yani otura kalka yırtıldı işte. Paslanmalar ben bez koyduğum için çoğunlukla şurası, ee, şöyle göstereyim. Şurası paslanmış. Ben oraya hep bez koyuyordum. Bez koymuyorum artık oraya. Sadece orası paslanmış. Geri kalan her yeri düzgün şu anda. Başka neler yaptım? Bunu zaten göstermiştim. Kampta falan kullanmalık diye. Şöyle, şöyle bir tane şey alın arkadaşlar. Ee, lastikli ip alın. Burasına işte arkadaşınızla, eşinizle giderken buraya iki tane sandalye, bir tane çadır sığıyor. Üç tane sandalye, bir tane çadır da sığar buraya. <clears throat> Denedik hatta, dört tane sandalye vardı. Yani bir sandalye eksik olsun, bir tane çadır koyun. Üç sandalye, bir çadır gider bu. Her yere gider arkadaşlar. Başka bunu taktım. Şunu bit pazarından aldım arkadaşlar. yirmi liraya aldım bunu. Bu biraz ağır. Bunun markasını biliyor musunuz? Elinizde olan var mı bilmiyorum. Ee, bataryası bitmiş. Bataryasından artı eksi çıkış aldım. Direkt U S B'ye bağladım. Bayağı da iyi ses veriyor. Şöyle takayım. Göstereyim size de. Bunun videosunu zaten nasıl takılır,
Enter the Bluetooth.
nasıl takıldığını videosunu atmıştım zaten. Buralara çakmaklık yeri var. Şöyle bir şey. Başka yani far biraz aşağıda kalıyor ama böyle de ben tipini seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Far biraz düz kalıyor. Hafiften aşağıya bakıyor. O yüzden te şuraları falan, yani çuvalın olduğu yeri veya biraz daha ilerisini falan aydınlatıyor. Yani kırkta otuzda giderseniz güzel de ben bununla doksan doksan beşle gidiyorum bazen. O yüzden ee, biraz sıkıntı olabilir. O farı nasıl yukarıya kaldıracağımı bilmiyorum. Ama kaldıracağım bir şekilde, biraz böyle ileriye baksın. Biraz uzun olsun.
Ee, ben burayı Modenas'a benzetmiştim. Burası Modenas değil arkadaşlar. Bildiğimiz Honda C ellinin motorunu kullanmışlar. Fas'tan da çok izliyor bu videoyu arkadaşlar. Mesela en çok izlenen, bizim ülkeden izlemiyorlar benim videolarımı. Fas'tan daha çok izliyorlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Honda C elliye benziyormuş. C elli ile motor kısmı alt bloğu aynıymış. Buna ateşleme güçlendirme yapmadım ama yaparım onu da. Bir de e, dişlisini değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dişli biraz e, nasıl söyleyeyim, kısa kalıyor. Devir aralığı biraz kısa geliyor. Şurası on dört tahmin edersem. Burası da zaten kaç? otuz altı. otuz altı. on dört otuz altı. on beş otuz altı yapabilirim arkadaşlar. O zaman da yüzü görür kesin. yüz kilometreyi çok rahat bir şekilde görüyor zaten. doksan iki doksan beşi çok rahat görüyor. Eğer sırtınız rüzgardaysa yüz beşi kesin görürsünüz. Ee, başka neler var? Ha, burası da kırıldı. Şurası açma kapama yeri. Burası benim hatamla kırıldı. Ben ayağımı kaldırırken biraz sert kaldırdım galiba. Burası çat diye kırıldı gitti. Dediğim gibi başıma böyle şeyler geldi. on bir bin altı yüz kilometredeki motor için bence gayet temiz. Buraları da kalas taşıdım bununla. Şöyle bir e, çardak tarzı bir şey yapıyorum kendime. Bunları da kalas taşıdım. Kalas taşı-, taşıdığım için oldu arkadaşlar bu da. Yoksa yani buraları falan gayet temizdi. Buralarda hiçbir şey yoktu. Buraları böyle bir pastayla geçerim. Eğer böyle iz kalırsa da oje sürerim üstüne. Oje ile kapanır. Lastiklerin durumu falan iyi. İdare eder. Şu anda zaten Kuba Ege ellideki lastiklerle aynı galiba. Yuang diye bir marka. Ee, şu an genel anlamıyla hiçbir sorun yaşamadım. Bir de arkadaşlar şöyle bir sorun var. Bu diğer kaplarda da çok oluyor. Diğer motorlarımda da başıma geldi benim. Ee, R K S Sniper ellide gelmişti. Şurasında marş şeyi var. Nasıl söyleyeyim? Rolesi mi? Rublesi mi? Tak tak diye ses yapıyor ilk marşa baş-, bastığımız zaman. Ondan sıkıntı yaşı-, yaşayacağınızı zannetmiyorum. Zaten ayak marşınız çalışıyorsa ben bunda aküye de gerek duymuyorum yani. Motor Yani akülü duran bir motor değil yani. Ha bir de şöyle söyleyeyim. Motor sesini duymadıkları sürece bunu akülü zannediyorlar arkadaşlar. Akülü tipi varmış. Bana öyle dediler. Akülüye benziyor dediler. Valla motor sesini duymadıkları sürece aküye benz-, akülüye benzetiyorlar. Polisler de öyle zannediyor. Mesela ben geçerken ilkten bakıyor akülü zannediyor. Sonra motor sesini duyduğu zaman çağırıyor. Öyle oluyor. Genel anlamıyla seri motor. Hala da yani benim en uzun kullandığım elli cc oldu. Her türlü yere gidin, gelin. Lastiklerin basıncını şöyle söyleyeyim. otuz üç yirmi sekiz. O zaman çok iyi çekiyor. Ee, bir de öndeki darbeyi sönümlüyor yirmi sekiz. otuz üçte iyi bir şekilde dönmesini sağlıyor tekerin. Gerçekten böyle otuz üç yirmi sekiz memnunum ben arkadaşlar. Bu motorda. Başka ya zaten granaj yok arkadaşlar. Yani R K S Sniper, R K S e, şey Kuba E G elli kullananlar buraları kırılıyordu. Ben ondan çok şikayetçiydim. Bunu direkt buraya ba-, şey yapmışlar, montalamışlar. Burası çok sağlam arkadaşlar. Direkt şaseye bağlı. Diğeri de şi-, direkt şaseye bağlı ama buralardan hep kırılıyordu. Ben ondan hep sorun yaşıyordum. Gidiyorum kaynakçıya. Hep kaynak yaptırıyordum. Yani genel anlamıyla görün işte arkadaşlar on iki bin kilometredeki motoru. Ben bayağı bir sürdüm. üç bin üç yüz kilometre bende gezdi. Ki ben de Uludağ'a falan gittim bununla. İnegöl'ün, İnegöl'ün en yüksek köylerine çıktı. Yani iki kişi biraz zorluyor. Ben bir de bunun gazını kıstım arkadaşlar. Normalde karbüratör ayarının iğnesi bir tık aşağıda mıydı? Yukarıdaydı. Çok yakıyordu. Ben de dedim biraz kısayım. Zaten çoğunlukla tek geziyorum. Yani bir tık yukarıdayken karbüratör ayarı doksan sekiz yüzü falan çok rahat görüyordu. Bir de kilometre sapma payına yüzde on demiştim. Hayır arkadaşlar. Ee, ben seksen altı gösterirken G P S doksan iki falan gösteriyor. Yani yüzde altı bile değil. Çok çok daha düşük. İyi bir kilometresi var. Ekran, ekranda yazan kilometresi gayet doğruyu gösteriyor. Başka herhangi bir sorun yaşadım mı? Aklıma gelmiyor da. Şöyle göstereyim genel anlamıyla. Bunları yapın arkadaşlar. Şunları taktırın. Kaç paraysa taktırın. Çünkü sepeti takınca ön tarafı biraz boş kalıyor motorun. Şunlar da güzel duruyor. Şunları taktırın arkadaşlar. Böyle yüz üç kafası gibi oldu ama yani şunu da söyleyeyim. Şu C G motorun egzoz, e, şeyi takkesi diyorlar mı? Şapkası mı diyorlar? Öyle bir şey. Yani ben memnunum arkadaşlar bu motordan. Bayağı da bir süreceğimi düşünüyorum. Çünkü motor çok dayanıklı maşallah. Güzel yapmışlar motoru.
Dediğim gibi Fas'ta da Dakar elli diye satılıyor bu motor. Benim videoları da Türklerden çok, yani Türkiye'dekilerden daha çok Fas'takiler izliyor. yüz yirmi beşliğe çevrilip de geziyorlar orada. Bunu nasıl uyduruyorlarsa şurasının krankını mı değiştiriyorlar artık, bir şey yapıyorlar. Burasını komple yüz yirmi beşlik yapıyorlar. Böyle geziyorlar. Oradakilerde ben yüz on, yüz on beşi görenler var. E, Fas'taki videolarda top speed'ine baktığım zaman yüz on beşi görenler var. Bunda çok rahat. Belki elektronik ateşlemeyi güçlendirirsem, ee, karbüratörü de bir tık yenisini geriye alırsam ben de yüz onu göreceğimi düşünüyorum. Dişliyi de değiştirirsem yüz on yüz on beşi kesin görür bu motor. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.